Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde parabolün günlük hayatımıza uyarlandığı, uyarlandığı sorulardan birkaç tane soru çözmeyi düşünüyoruz. Ee, bu tür sorularda özellikle verilen şekli bir analitik düzlem üzerine yerleştirmek önemli. Bugünkü dersimizde özellikle ondan bahsedeceğim. Ee, bir ayrıntı, herhangi bir şey verilmediği müddetçe verilen parabolik şekli e, merkezi y ekseni üzerinde olan, yani tepe noktası y ekseni üzerinde olan, bir başka deyişle y eksenine göre simetrik bir parabol olarak düzenlerseniz bu sizin işinizi kolaylaştırır. Örneğin bu soruda olduğu gibi e, başlayalım isterseniz. Şimdi e, analitik düzlemi şekle göre, daha doğrusu şekli analitik düzleme göre yerleştiriyorum. Evet, şuradan. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra şurası x ekseni, burası y ekseni olacak şekilde ve parabolün tepe noktasının y ekseni üzerinde olacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Sonra da bilgileri bu eksen üzerine <clears throat> yerleştirmiş oluyoruz. İşte burada ne söylemiş? B A bir metredir. Şu uzunluğun, şuradaki şu uzaklığın bir metre olduğunu vermiş. Sonra <clears throat> şu uzaklık beş metre, C B uzaklığı da beş metre olarak verilmiş. Bu durumda şuranın tamamının, şuranın tamamının altı metre olduğunu söyleriz. Bizler y ekseni üzerinde olan bir e, tepe noktası y ekseni üzerinde olan bir parabolün simetri ekseninin y ekseni olduğunu biliyoruz. Bu durumda şurasını eksi üç, burasını artı üç olarak söyleyebilirsiniz. E, sonrasında şu noktanın ise dikkat ederseniz şurası üç birim idi. Burası üç birimse o halde şurası şu kısım, yani şuraya O dediğimiz zaman O B uzunluğu iki birim olacaktır. Bu durumda D noktasının koordinatlarının apsis iki iken ordinatının eksi beş olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu durumda artık eksenleri kestiği noktaları belli ya da E, x eksenini kestiği noktaları belli. Herhangi bir yardımcı noktası belli olan bir parabolün denklemini yazmak isterseniz şöyle yazabilirsiniz. Y eşittir. Y eşittir. Baş katsayıyı bilmiyoruz. A çarpı x eksi üç çarpı x artı üç şeklinde yazırsınız. Burada yardımcı noktayı kullanalım. X gördüğümüz yere iki yazarsak y değeri eksi beş oluyormuş. O halde eksi beş eşittir A çarpı x gördüğüm yere iki yazıyorum. Burası iki eksi üç çarpı iki artı üç şeklinde olacaktır. Eksi beş eşittir. Burası eksi bir, burası beş olduğu için burası eksi beş a şeklinde olacak. Yani a katsayısı, baş katsayı bir olacaktır. Öyle olunca artık bizim fonksiyonumuz, yani parabolümüzün denklemi a yerine de bir yazarsak x'in karesi eksi dokuz olur. Evet, bu durumda şurası tepe noktasıdır. Tepe noktasının apsisi sıfır iken ordinatı eksi dokuz olacaktır. Yani şuradaki e, O noktasının tepe noktasına uzaklığı da dokuz birim olur. Burada şöyle bir şey demişim. Havuzun en derin noktasının A C uzaklığına, e, A C doğru parçasına uzaklığı kaç metredir? Ki zaten havuzun yüksekliğini, derinliğini sormuş oluyor. E, onu da biz dokuz birim olarak bulmuş olduk. E, dokuz birimdir şeklinde cevabımızı söylüyoruz. Bakıyoruz burada da C şıkkında. E, bir örnek daha çözelim olmazsa. Bunu değil, bunu değil. Evet. Yine değerli arkadaşlar benzer bir soru var. Aynen az önce yaptığımız gibi burada da burada da analitik düzlemi yerleştirelim. Analitik düzlemi şuraya yerleştirirsek, şuraya yerleştirdiğimiz zaman daha uygun olduğunu görebiliriz. Evet, x ekseni ve y ekseni. Evet. <clears throat> X ekseni, y ekseni. Yine burası ve bu okun çıkabildiği en yüksek nokta, yani parabolün tepe noktasının koordinatları ve y eksenine göre simetrik olarak almış olduk. Burada yerden yükseklik bir metre. Yerden yükseklik. Dolayısıyla onu da dikkate almamız gerekecek. Bir, e, seksen metre uzaklıkta demek ki şu ikisi okun çıktığı yerle okun saplandığı yer arası seksen metreymiş. Bu durumda biz şurayı eksi kırk, burayı ise artı kırk, şuraya yazalım, artı kırk olarak alabiliriz. Ee, Başka verilen bir şey daha var. Okun ulaştığı en yüksek noktanın yerden yüksekliği. Yerden yüksekliği derken şuraya olan uzaklık tamamı on yedi birimse şu kısım yani O noktasına e, analitik düzlemde merkez olan uzaklık on altıdır. Yani tepe noktasının koordinatları apsis sıfır iken ordinat on altıdır. Yine <clears throat> az önceki soruda yaptığımız gibi hemen şu parabolün denklemini yazmak istersek y eşittir baş katsayı çarpı x eksi kırk çarpı x artı kırk. Buradan y eşittir a çarpı x'in karesi eksi e, şurayı kapatalım, bin altı yüz şeklinde olacaktır kırkın karesi. Yine x gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda y değerinin on altı olduğunu görüyoruz. on altı eşittir a çarpı x yerine sıfır yazıyorum. Eksi bin altı yüz. Her iki tarafı eksi bin altı yüze böldüğümüzde a değerinin eksi bir bölü yüz olduğunu, parabolün kolları aşağı olduğu için a katsayısının da negatif olmasını bekliyoruz zaten. O zaman parabolümüzün denklemini yeniden yazalım. Y eşittir eksi bir bölü yüz çarpı x'in karesi eksi bin altı yüz şeklinde olacaktır. Şimdi bundan sonra denilene bir bakalım. Ok yatayda yirmi metre uzaklığa ulaştığında, yatayda yirmi metre uzaklığa ulaşması demek, bakın şu şekilde devam ediyor, tam şurada bir yerde. Dolayısıyla şurası yirmi metre olduğuna göre burası da yirmi metre olacaktır. yirmi metre. Yani şurası para şey olarak analitik düzlemde eksi yirmi olur. Yani x gördüğümüz yere eksi yirmi yazdığımız zaman acaba parabolün yüksekliği ne kadar olur? Onu bulmak istiyoruz. Bu noktanın koordinatlarından apsis eksi yirmi iken ordinat h şeklinde yazalım ve bizden bu h yüksekliği isteniyor. O zaman şöyle diyebiliriz. H eşittir eksi bir bölü yüz çarpı x gördüğümüz yere eksi yirmi yazacağız. Eksi yirmi kare eksi bin altı yüz. Devam ediyorum. Eksi bir bölü yüz. Şurasının dört yüz olduğunu gördüm. dört yüz eksi bin altı yüz. Burası eksi bir bölü yüz. dört yüz eksi bin altı yüz eksi bin iki yüz şeklinde olacaktır. Eksi bin iki yüz böldüğümüz zaman eksinin eksiyle çarpımı altı olacaktır. Yani on iki olacaktır. Şimdi gördüğünüz üzere bakın şu kısım şurası on iki. Peki yerden yüksekliği sorduğu için şurası da bir metreydi. O zaman cevabımız on üç metre. Yerden yüksekliği on üç metre olacaktır. Bakalım benzer bir soru varsa bunu geçelim. Evet, yine Günlük hayata uyarlanmış bir başka parabol sorusu. Evet, burada da sekiz metre aşağıda bulunan en derin noktası sekiz. Hemen isterseniz buradaki esas videomuzu çekmekteki esas gayemiz olan verilen şekli analitik düzlemde anormal bir durum, herhangi bir durum belirtmediği sürece tepe noktası y ekseni üzerinde olacak şekilde, yani simetri ekseni y ekseni üzerinde, y ekseni olan analitik düzleme yerleştirin şeklinde söylüyoruz. İşte <clears throat> şimdi yine onu yapalım. X ekseni ve y ekseni. Gördüğünüz gibi burada baştan başa A B uzaklığını yirmi dört metre olarak vermiş. O zaman y eksenine göre simetrik olduğu için şurasının eksi on iki, burasının da artı on iki olduğunu görüyoruz. Ve en derin noktası yani sekiz metre. Şu noktanın koordinatında apsisin e, sıfır, ordinatın eksi sekiz tepe noktasının. Yani şunu söyleyelim, şurası sekiz metreymiş. Şu uzaklık. Evet, devam edelim şimdi. Öncelikle bir parabol denklemini yine yazalım. Burası y eşittir baş katsayı çarpı x eksi on iki çarpı x artı on iki şeklinde olur. Buradan, buradan yine değerli arkadaşlar x gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda y değeri eksi sekiz çıkacaktır. Eksi sekiz eşittir a çarpı x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. Eksi on iki, şurası artı on iki. Ee, buradan a sayısını yalnız bıraktığımız zaman ifade şöyle olacak. Ee, yüz, eksi sekiz yani sekiz bölü yüz kırk dört şeklinde olacak. Ee, burayı da hesapladığımızda, yani sadeleştirdiğimizde bir bölü on sekiz olduğunu görüyoruz. Ve böylelikle biz denklemimizi yazalım. Y eşittir bir bölü on sekiz çarpı x'in karesi eksi yüz kırk dört. Böylelikle parabol denklemini yazdık mı? E, yazdık. Sonra evet soruyu, sorumuza geçelim. Şimdi bu kaykaycı aşağı doğru iniyor. Şu şekilde iniyor. Diyor ki yüksekliğin yarısına geldiği zaman, yüksekliğin yarısından kastımız şurasıdır arkadaşlar. Yani şurası dört birim olduğu zaman burası dört birim. Dolayısıyla buranın koordinatları ne olur diye sorarsanız bir defa ordinatımız, ordinatımız eksi dört.
Peki apsisimiz nedir acaba bilmiyoruz. Zaten bizden istenilen de şu kısım. Yani şuradaki şu uzaklık ne kadar olur diye sormuş. Şimdi buranın adına biz direkt x diyelim. O zaman buradaki şey x virgül eksi dört şeklinde olacaktır. O zaman o zaman y yerine eksi dört yazıyoruz. Eksi dört eşittir bir bölü on sekiz x'in karesi eksi yüz kırk dört oldu. Buradan dört on sekiz eksi yetmiş iki eksi yetmiş iki eşittir x'in karesi eksi yüz kırk dört. Eksi buraya artı olarak geçer. X'in karesi eşittir yetmiş iki olur. Buradan da x değeri altı kök iki şeklinde olur. Değerli arkadaşlar, altı kök iki dediğimiz yer bizim şurasıdır. Yani şu apsis değerimiz dolayısıyla x'in negatif tarafında olduğu için eksi altı kök iki altı kök iki şeklinde olacaktır. Bizden metre olarak, uzunluk olarak sorduğu için biz bu ifadelerin tabii mutlak değerini, pozitif değerlerini alacağız. Bu durumda şöyle olur mu? Şimdi şuranın tamamının biz on iki birim olduğunu biliyoruz. Şuranın ise altı kök iki birim olduğunu biliyoruz. O halde bu vatandaşın almış olduğu şu uzunluk, uzaklık, yani yatay olarak almış olduğu yol bu durumda on iki eksi altı kök iki şeklinde olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır.